Demin koyduğumuz ekmek pişti. Şimdi onu fırından çıkartıyoruz.
Çıkar bakalım, pişmiş mi anne?
Herhalde pişti.
Oo, kızarmış.
Pişti pişti.
Vallahi çok güzel görünüyor ya.
Yağlan yiyince.
Şimdi yapraklarını çıkaracaksın öyle mi?
Şimdi yaprağını çıkaracağız.
Yaprağı yapışmadı mı ana şimdi?
Yapışsa da bıçakla çıkartıyorum.
Çıkar bakalım, nasıl, kolay çıkacak mı?
Çıkarttım.
Oo, çok güzel görünüyor ya. Çok da güzel koktu. Hani bu şundan gelen kokuyu beğenmiyorlar. Lahana gibi bir besin maddesi var mı ya?
Lahana.
Oo.
Sağ ol.
Vallahi çok güzel görünüyor ya.